Arkadaşlar selamlar. Ee, size bu aracı göstermek istedim. Audi'nin ikinci el parkında gezerken gördüm. A altı Allroad Quattro ee, çok fazla gördüğümüz bir araç değil yollarda. İlginç bir tasarımı var, o yüzden sizinle paylaşmak istedim. Beyaz ve gördüğünüz gibi siyah e, detayları var. Çamurluk üstünde, e, ön tamponun altında, ön ızgarası komple siyah. Gördüğünüz gibi üst tarafında bütün tavanı kaplayan bir cam tavan var, panoramik. Bu Audi A altının e, off-road gibi ya da all-road, işte ismi üstünde all-road versiyonu. Biraz daha araziye uygun versiyonu. E, dört çeker. Bunların motorları da güçlü oluyor. üç litre dizel motor var bunda. Şimdi bakacağız detaylarına. Kağıdından göstereceğim. Ön tarafta gördüğünüz gibi sensörleri var. Muhtemelen e, adaptif cruise kontrol, çarpma önleyici e, sistemler, e, sensörleri var. Böyle sportif bir dizaynı var. Şöyle yandan bir daha göstereyim size aracı. Böyle bir araç. A altı Allroad Quattro. Şöyle fiyatını da göstereyim, detaylarını. iki yüz seksen altı beygir, üç litre dizel motor var. yirmi bin kilometredeymiş araç. iki bin on, iki bin on dokuz model ve altmış beş bin beş yüz doksan euro fiyatı var. Ya da üç yüz doksan dokuz euro aylık leasingle alabiliyorsunuz. İçi de gayet lüks. Alcantara deri döşemesi var. Spor koltukları var. Gördüğünüz gibi otomatik vites orada. E, dokunmatik ekranlar orada. Direksiyonu. Ve şöyle arka tarafını da göstermeye çalışayım size. Arkasında maalesef çok alan yok uzaktan çekmek için ama şöyle göstereyim. Çok sportif bir dizaynı var tabii ki. Bu da enteresan bir segment tabii. Yani hani e, arazi aracı isteyen Q serisi alır, Q beş alır, Q yedi alır vesaire diye düşünebilirsiniz. E, fakat bu herhalde hem arazi aracı isteyen hem de otobanda kullanmak isteyen aracı. Yani hem araçta e, station wagon özellikleri olsun, otobanda yol aracı olsun, yani hızlı kullanmaya uygun bir yol aracı olsun, hem de e, yeri geldiğinde araziye gireyim tarzı düşünen insanlar için, e, sportif e, kullanan insanlar için dizayn edilmiş, yaratılmış bir araç. Böyle gördüğünüz gibi. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrar.